Nefsini kurban etme ritüeli. Sessiz ve huzurlu bir ortamda bulun. Rahat bir pozisyonda otur. Gözlerini kapat ve üç derin nefes alıp ver. Ellerini kalbin üzerine koy ve şu niyeti içinden geçir. Ya Rab, içimdeki bencilliği, kibri ve tutkuları senin yolunda kurban etmeye niyet ediyorum. Beni nefs esaretinden kurtar ve kalbimi şifalandır. Şimdi nefes alırken nefesinin beyaz bir ışık olduğunu hayal et ve bu ışık kalbine dolsun. İçindeki tüm negatif duyguları, egoyu ve bencilliği şifalandırsın. Ve her nefeste Ya Rab, içimdeki nefsimi senin yolunda kurban ediyorum ve beyaz ışığın seni tamamen temizlediğini hisset. Ardından ellerini aç. Dua pozisyonunda Ya Allah esmasını zikret. Ben senin nurunla arınmaya niyet ediyorum. Bencilliğim sevgiye dönüşsün. Senin rızana kendimi teslim ediyorum Rabbim de. Ellerini kalbine koy. Kendimi arındırdım ve teslim oldum. Nefsim artık Rabbimin sevgisine adanmıştır de.